Efendim.
Abi
Seni çok seviyorum.
Ya salsana artık.
Ha?
Tamir kitini alırım ben de.
Hayır, hayır.
Evet.
İyi tamam.
Aldım bile.
Onu şikayet etmezsem neyim?
Götten gireyim.
Tamir kitimi ver.
Niye?
Allah'ım.
Vermem.
Tamir kitimi verir misin?
160 değil mi lan?
Neden vereceğim?
Tamir kitim illegal değil.
Ha, bir dakika. 170 oldu.
Ama araç kullandın.
Yo ama
Bak söveceğim mi?
Aracını tamir etmediğini nereden bileceğim?
Söveceğim mi lan?
Şimdi siz yandınız.
Ya biz seninle görüşeceğiz oğlum.
Söveceğim mi lan?
Giyme zırhları.
<laughs> Bana ne?
Heh.
Senin bankanda kaç para var?
Hayır.
Yok.
Söyle söyle vallahi merak ediyorum.
Vallahi yok. 2000 lira falan.
Daha fazla giyemem zaten, çok kötüyüm. Verir misin şeyi?
Tamam.
Hadi bay bay.
Neyi?
Tamir kitimi verir mi? Ya Ati.
Veremem.
Artık yok.
Uzay memurum, uzay memurum.
Ne?
Şeyimi aldı, bu tamir kitimi aldı. Ne gerek var?
Tamam alsın.
Hayır, niye? Tamir kitim illegal değil.
Yok.
Belki arabanı tamir ettin.
Etmedim. Niye edeyim? Mal mıyım ben ya?
Ben ettin diyorum, aldım.
Siz o kadar kötüsünüz ki araca bile mermi gelmedi.
Araca sıkmadık ki.
Gönderiyorum.
Tabii bunu gönderebilirsin, parası hazır.
<laughs>
La?
Siktir git. Ben onu gönderdim.
Nasıl?
<laughs> Dedim defol git artık, LSPD'den atıldın.
Ananı sikeyim. Kovuldu mu çocuk?
İşte bana bulaşanın hali görüyor musunuz?
Ah lan. Kardeşim zırhların kalabilir, ben seni yolluyorum.
O yüzden ama bir de bir tamir kiti de verirseniz çok güzel olur.
Ya onu vermem bu arada da.
Hadi ver ver ne olur.
Ya gerçek.
Ya arabamı vallahi tamir etmedim ya. Çok pahalı çok.
İşte inanamam ki ona.
2000 dolar, 2000 dolar.
130 muydu?
Evet. De 2000 dolar.
Umurum değil.
Tamam hadi gönder. Hadi acil.
Kesin 130 da değil, şüphelendim.
Evde bekleyen çocuklarım var hadi.
Bir saniye. 146'ymış. 160 lan.
Ya memurum bir şey diyeceğim. Şu an kesilmesi lazım. Ben Ati'den daha sonra gideceğim. 2-3 azaltın onu.
Hadi görüşürüz.
2-3 azalttınız mı? Memurum.
Bayağı azalttım.
Hadi gönder.